Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntüler herkes tarafından merakla izlenecek. Sizler için yepyeni bir dizi geliyor. Ya Çok Seversen dizisiyle muhteşem bir görüntü ekranlarımıza gelmiş oluyor. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın muhteşem kareleri, eğlenceli kamera arkası görüntüleri herkes tarafından merak konusu oldu. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel paylaşımlar yapacağız. Sakın kaçırmayın. Yepyeni bir dizinin ilk görüntülerini sizler için paylaşacağız ve muhteşem eğlenceli anlar yaşayacaksınız. Sakın kaçırmayın. Gelecek videolarımda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın.